Arkadaşlar sezon on dokuz geldi. Hepiniz biliyorsunuz Royal Pass'ımı fullleyeceğim. Fulllemeden önce Royal Pass çekilişlerini açıklamak istiyorum. Sezon on sekizdeki videolarımızın altına yorum yapan kişilerden üç kişiye çekilişle Royal Pass göndereceğiz. Bu videoya yorum yapıyorsunuz. Aranızdan bir kişiye Royal Pass göndereceğiz çekilişle. Hemen Elite Pass'ımızı yükseltelim. Pas yükselt. Hemen Elite Pass'ımızı yapıştıralım. Gelsin abi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Şuradan bir alalım abi. U C istiyoruz tabii ki. Yok yok.
Şey alacağım.
Bahçe gözlemcisi seti.
Sen de, tamam, tamam,
Tamam.
Tamam, böyle al.
tamam.
altı yüz otuz. altı tane alabiliyorum, tamam.
Ay yedi al.
Tamam.
üç yüz U C var mı?
Kaç oldu abi? doksan sekiz. Al abi.
Tamam, görev kartı verecek, onlarla fullesin abi.
Kadim sarmaşık kaplaması.
Sandık aç abi şimdi.
Şık kedi seti. Şık kedi kulakları. Bu saç da çok güzel ha gençler.
Aynen.
Üy, beyler mumyaya kask geldi. Mumyaya kask geldi. Kızıl böcek başlığı.
A K M.
A K de güzel.
Harikalar diyarı A K M abi, dehşet dehşet. Şu A K M var ya, keşke yükseltilebilir olsa. Şöyle ölüm efekti yeşil böyle ışıklandırmalı ışıklandırmalı bir şey olsa var ya. Tadına doyum olmaz abi.
Dehşet.
Üç parçacık veriyor. Aa, doksan dokuz.
yüz elli U C var. yüz U C, yüz U C harca. yüz U C kaldı. Harca.
Ne kaldı abi? Bir rütbe alıyorum artık ya o zaman.
Aynen.
Aldın onu.
Yapacak bir şey.
Kaç U C? yüz U C bir rütbe mi alıyoruz?
yüz.
Vay hain P U B G. Yapıştır gelsin o zaman. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi, şimdi sıra sezon on sekiz videolarına yaptığınız yorumlardaki çekilişlerde arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
Tam üç kişiye çekiliş yapacağız. Eğer Royal Pass kazanmak istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın abi. Videolarımızı izleyin. Yorumlarınız bizim için değerli. Sürekli dedik size. Sezon on sekizdeki videoların altına yapan, yapılan yorumlarda üç kişiye Royal Pass çekilişi yapacağız. Ve bu videonun altına da yorum yapmayı unutmayın. I D'nizi yazmayı da unutmayın. Diğer videoda kime çıktığını açıklayacağız arkadaşlar. Canlı yayında da U C ödüllü turnuvalarımız oluyor. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Devam ki abi. Hangi elbiseyi alıyoruz gençler?
Sağ sağ. Aynen.
Bence bu abi.
Aynen öyle.
Bence bu.
Aynen.
Bence gacı elbisesi abi.
Pembe pembe.
Bence gacı tavlamak için güzel bir kıyafet.
Ne alakası var?
Abi kısa. Hadi bunu seçtik beyler. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Böceklerin kraliçesi seti. Böceklerin kraliçesi tacı. Vay be.
Ersan bu Firavun'un karısı abi.
Aldıktan sonra mı söylüyor Erdo?
Burayı terk et. Burayı terk et.
Bu da
Tava var beyler. Evet abi şimdi.
Evet.
Gelelim fasulyenin faydalarına.
Uy, şu kaska bak lan.
O
Beyler dehşet.
gül gibi.
Şuraya gel abi. Uy. Tamam.
Giysisini de giy abi.
Gözlükte bir şey yok. Maskede ne var? Şey çıkmıştı. Şu bedava çıkmıştı. Çanta şu. Sezon dokuz. Burada bir şey çıkmamıştı. Burada süsleme var. Ha, süsleme. Şu. Tamam. Ee, ne kaldı abi? Elbisemiz kaldı. Alınma tarihine göre elbise gel.
U M P silah var abi.
Şu.
O güzel.
Bu ilk elbise değil mi?
Hayır.
Aynen.
ellide mi veriyordu bunu? Aynen.
Yok yok yok.
elli.
Gitti, gitti, gitti.
Tamam. Şu. Ay vay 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 beyler.
Çantalara da gelsene abi. Pembe çanta var mı onunla uygun?
Abi. Çant-, çanta mı dediniz?
Gel abi pembeye. Çıkalım.
Aynen.
Aynen.
Aşağı gel.
Aa, şeyin, şeyin çantası. Dur dur dur. Mi-, Mini'nin çantasıydı galiba.
Aynen aynen. Solda. Üstte, üst.
Ah.
Aynen sol. Abi. Sol.
Aa şu.
Ha, sol sol sol. Tamam.
Ha tamam bu.
Uy. Firavun'un karısı abi bu.
Kask gel.
Vay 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 vay.
Neyse. Kask.
Şu da yeni gelmiş.
Mini. Uy.
Oy, desen çok güzel beyler.
Ersan abi eline M yedi yüz altmış iki at, alsana bir tane nasıl olacak? Aynen.
Güzel. Olmayanlar için güzel. Lan bende kaç tane var?
Güzel güzel.
iki, dört, altı tane var. En iyisi altın herhalde no.
Aynen.
Aynen abi aldım.
Tamam. Uçağı, uçağımızı da seçelim beyler.
Bir M yedi yüz altmış iki verelim.
Sezon on dokuz.
Seç abi.
Paraşüt.
Hayır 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 hayır.
Yok ya abi, güzel paraşüt yapar.
Hayır.
P U B G Mobile lütfen ya. Bombalarda mı ne var? Şu sezon on dokuzun şeyi. Oy, böcek giremez diyor. Erdo derhal çık Erdo.
Terk et. Burayı terk et.
<chuckles>
<laughs> Tabii bizde bal kabağı ölüm duyurusu var. Şu,
Çok iyi.
Yiyor mu lan onu? Ay.
Çektiniz o çıktı abi.
Of, çok iyi ya.
şu siyah niye gitmiyor ya?
Bende yok arkadaşlar.
Vay.
Aga. Yak.
Ersan abi <unintelligible>
Yak yak yak. Arkadaşlar şimdi sezon on sekizde yapılan videolarda kim yorum yapmışsa aranızdan random çekilişle kime çıkar bilmiyorum artık. En son videomuza başlayalım arkadaşlar. Sizlere demiştik, vi-, yorumlarınız bizim için değerli. Sezon on sekizde yüklediğim videoların altında artık, e, kime çekiliş çıkarsa hemen şunun linkini alalım abi. Hops. Videonun linkini istiyor. Videonun linkini yapıştırdık.
Allah ne yapacağım diye bir şey gösteriyor.
Kom-, yorumları getir diyor. Totalde otuz bir yorumumuz var. Ha, ha, totalde kaç yorum var beyler?
Bir.
Verdim coşkuyu. Lan iki kere Hüseyin'e çıktı bak ya.
Bana çıktı yine. <chuckles>
Berk Pro'ya çıktı.
Berk Pro sonunda.
Helal olsun Berk Pro.
<chuckles>
Bak böyle.
İnşallah I D'si vardır. Adamsın abi, helal olsun demiş. Eyvallah kardeşim. Berk Pro I D'ni ver. Abi canlı yayın var mı demiş. Bak adam yayın, yayın bile sormuş. Abi yayın var mı? Aslanım benim bak Berk Pro. dört saat önce yapmış bu yorumu. Adamsın abi, helal olsun. Eyvallah kardeşim. Berk sen de helalsin. Berk'in I D'si var mı?
Yok abi.
Hemen yanıtlayalım.
Oy, oyunda arkadaş.
Arkadaşlar inanmayanlar girsin. I D'sini bakın. I D'sini bilmiyorum. Gerçi bende ekliydi. Team Killer mıydı? Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Belki I D ver. Royal Pass kazandın. Royal Pass kazandın. Hadi beyler, inanmayanlar arkadaşlar gelip I D'sini burada bulabilirler. Kontrol edebilirler. Şimdi sıra ikinci çekilişte. Let's go. Diğer çekilişi de arkadaşlar hangi videomuzu yapalım? Sonundan şöyle karışık videolardan seçelim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam. Hangi video yapalım beyler? Hangi video?
üç bin U C.
Go- Godzilla olan olabilir abi.
Godzilla bence olabilir abi.
Tamam, bunu yapalım abi. Hemen yakın bir tane daha seçelim. Arkadaşlar sezon on dokuzda gene videolarımıza yorum yapabilirsiniz. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Çekilişlerimiz devam edecek. Arkadaşlar şimdi sıra ikinci çekilişimizde. Hangi video yapalım gençler? Siz seçin abi. Söyle çabuk. Hangi video? Şu mu?
üç bin üç abi aynen.
İlkini kim? Şunda mı seçmiştik birincisini?
Evet abi.
Aynen.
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 Tamam.
Aynen abi.
Şuna zaten bir altmış U C ödülü koymuştuk. Her videomuzda zaten U C ödülümüz var.
Aynen.
Soru soruyorum. Doğru cevaplayana altmış U C'sini yapıştırıyorum beyler. Bizi takip etmeye devam edin. Şunda, şunda mı yapıyoruz? Tamam.
Aynen.
Hemen kopyala abi. Gel abi. Yapıştır. Yorumları getir diyoruz. Burada da totalde otuz tane yorumumuz var. Startı verdik. Aa, bana çıktı lan.
<laughs>
Gençler kendime atıyorum. Neyse bak U C kodunu yazmışım zaten burada. Hadi bakalım bir, bir başka getir. Yiğido.
Ya.
<laughs> Vallahi Yiğido sana çıktı.
Aa bana çıktı. Valla.
Vallahi Yiğido. Sen zaten Yiğido, ben sana geçen sezon atmış mıydım?
Şansa bak ya.
Yok.
Hayır.
Royal Pass'ın var mı?
Yok.
Lan doğru söyle.
Vallahi yok hocam.
Neredesin lan?
Ulan da.
İkinci sırandayım abi.
Ulan.
Ha dur, ikinci. Pop'ta ikinci sıradasın değil mi? Pop'ta varsın sen.
Abi benim Royal Pass'im olsa da ben zaten birinci sanmam ki.
Kapalı. Yok.
Yok değil mi senin Royal Pass? Tamam, bir tane de sana atıyoruz.
Yok abi yok.
Evet beyler, şimdi üçüncü çekilişimizi yapacağız. Hangi videoyu yapalım beyler? Siz seçin. Siz seçin abi.
Efsane.
Efsane dönüş.
Aslan zırhı Toros yapabiliriz abi.
Evet beyler, şimdi üçüncü çekilişimizdeyiz. Hangi video beyler? Hangi video?
Efsane dönüş. Efsane.
Aslan zırhı Toros.
Aslan Zırhı Toros nerede? Nerede abi? Aslan Zırhı Toros. Nerede lan? Bulamadım.
Olur.
O şunu, şu aksiyonu yapalım mı? Yeni eklediğimiz. Tamam abi, bu, bu video olsun.
Olur.
Bu video, bu video.
Bunu yapalım.
Hemen bunu da kopyasını al abi. Instagram'a geç. Yapıştır. Yorumları getir. Getirdik mi yorumları?
Geldi.
Ha, burada da totalde yirmi yedi yorumumuz var.
Olur.
Bakalım üçüncü Royal Pass'ımızı kim kazanacak? Doğan'a çıktı. Dur.
Ah be abi. Tet.
Benim kuzenimde de abi ben gördüm orada bana çıktı.
Abi sen bu yorumu başa tutturursun arkadaşlar. Bu video emek emek. <laughs> Neyse.
Ene.
Ama aynı kişi veriyor. Ver şu şeye ya.
Heh.
Kime çıktı abi? İlk yorum yapan kişiye Samet'e çıktı. Samet. Samet'in I D'si var mıydı? Vüsal mıydı? Tam hatırlamıyorum. Neyse ona da sorarız abi. İlk yorumu yapmış zaten. Sametçiğim bütün videolarında, videolarımızda ilk yorumu genellikle Samet yapıyor. Eline koluna sağlık kardeşim. Yapıştır gelsin Sametçiğim. I D'ni ver. üç Royal Pass'ımızı gerçekleştirdik. Sıra bu videonun çekilişinde. Bu video ile alakalı, sezon on dokuz ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda da kim kazandı canlı canlı çekeceğiz.
Ersan abi çok yakışıklı duruyorsun.
Ersan abi çok yakışıklı.
Ne kadar komik.
Video kapanışı nasıl yapalım? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Royal Pass çekilişine herkes katılabilir. Arkadaşlar Royal Pass çekilişine herkes katılabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda kim kazanırsa canlı canlı çekeceğiz. Canlı canlı kim kazandıysa göndereceğiz. Hepinizi seviyorum. Sonraki eğlence videosunda görüşmek üzere.
Bay bay.